Güller açılır mı kalbinde? Son kez ne zararı var dinle. Yanında duran olmaz, halini soran olmaz. Sen bir köşede ağlarsın. Baksana kıyan olur, kalbini yoran olur.
Ulan nefes.
Giden yıllara yanarsın.
Yanmaya eyvallah demişiz zaten.
Deli gibi yüreğime zorsun, biliyorsun ama olsun.
Sen kül olalım mı istiyorsun?
Kadehimi bırakın dolsun, gidiyorsun kahrolsun. Sen yarayı sarmayı bilmez, kötü kalpli bir doktorsun. Deli gibi yüreğime zorsun, biliyorsun ama olsun. Kadehimi bırakın dolsun, gidiyorsun kahrolsun. Sen yarayı sarmayı bilmez, kötü kalpli bir doktorsun.
Geberiyorum ulan, geberiyorum. Ama karşılığında bir şey bekliyor muyum? Yok. Yarim ol diyor muyum? Yok. Benimle yanmana razı mıyım? Yok.
Bir enkazda sevda alamıyorsun. Kıyamıyorum.
Sevda benim sevdamla. Sana ne? Sen karışma.
Yanında duran olmaz, halini soran olmaz.
Keşke elimi ilk tutan sen olsaydın.
Sen bir köşede ağlarsın.
Ama olmaz. Biliyorum. Olmasın da. Bu hayatı nefesime haram etmişler.
Baksana kıyan olur, kalbini yoran olur.
Ben nefsimin peşine düşmem. Ama dilemek de mi haram be kızım?
Giden yıllara yanarsın.
Deli gibi yüreğime zorsun, biliyorsun ama olsun. Kadehimi bırakın dolsun, gidiyorsun kahrolsun.
Özür dilerim. Özür dilerim. Her şey için özür dilerim. Özür dilerim. Daha önce gelmeseymiş.
Sen yarayı sarmayı bilmez, kötü kalpli bir doktorsun.
Deli gibi yüreğime zorsun, biliyorsun ama olsun.
Ağladın yeter de nefes. Bırak bu deli Tahir de güldürsün.
Kadehimi bırakın dolsun, gidiyorsun kahrolsun.
Ben o deli Tahir'e ölürüm.
Sen yarayı sarmayı bilmez, kötü kalpli bir doktorsun.
Keşke seni on altı yaşında tanısaydım.
Nefes.
Can candan sayılırken.